Edinilen bilgiye göre kaza, Yüreğir ilçesi Sezai Karakoç Bulvarı'nda meydana geldi. Muhammed Bahittin Akyol'un kontrolündeki tanker, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu karşı şeritte kırmızı ışıkta bekleyen Burak Küçük yönetimindeki otomobile çarptı. Bu sırada İsmail Hakkı Yalçın kontrolündeki kamyon ise tankerden kaçarken yan devrildi. Otomobil ise hurdaya döndü. İhbar üzerine olay yerine sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekipleri otomobilde bulunan Burak Küçük ve eşi Emine Buse Küçük'ü yaralı olarak çıkartıp sağlık ekiplerine teslim etti. İlk müdahalesi yapılan yaralılar ambulanslarla Adana Şehir Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralıların durumunun iyi olduğu öğrenildi.
Karşıdan geldi, sürükledi arabayı. Ben de seyir halinde gidiyordum. Ben kaçtım, çıkmaya çalıştım ama tampere vurunca sağ tarafa yattım yani.
Bu araca nasıl çarptı?
O aracı da vurup getirdi. Önce onu bu tarafa atınca ben buradan çıktım böyle. Sağ tarafa yattı yani araba.
Eğer siz kaçmasaydınız araç ikinizin arasında kalacaktı.
Evet, ikimizin arasında kalabiliyordu. Aynen.
Kaç yaralı vardı otomobilde?
Aa, iki yaralı vardı ya. İkisi. Herhalde biraz ağırlar.
Sizde bir şey var mı?
Bende bir sıkıntı yok.